Merhabalar herkese.
Merhabalar.
Ben Emin.
Ben Elsa. Bugün size YouTube kanalımızın hikayesini anlatmaya karar verdik.
Aslında hikaye dediğimizde aslında biz bu işi yapıyorduk. Bu arada Elsa benim eşim. Yaklaşık 10 yıl falandır evliyiz. Bu işi yapıyorduk. Yani ilk baştan seviyoruz yani bu işi. Bu iş dediğimizde doğayı falan gezmeyi, doğayı, kampı, karavan falan işini seviyoruz. Bu işi yapıyorduk. Hala da yapmaya devam ediyoruz. Ama şöyle bir şeye karar verdik bu son zamanlarda. Her defasında şöyle kampa falan, gezmeye falan, doğaya falan çıktığımızda kendimiz için hatıra kalsın diye fotoğraflar, videolar falan çekiyorduk. Şimdi şöyle bir şeye karar verdik.
O videoları sizinle paylaşmaya.
Aynen, yani şu şekilde şu çektiğimiz videoları hatıra için, kendimiz için çektiğimiz videoları YouTube kanalında sizlerle paylaşalım. Belki yani bazılarınızın yani faydası oldu bazılara. Yani bazılar için bilmiyorum yani iyi geldi diyelim falan. Şöyle paylaşmaya karar verdik YouTube kanalında. Ama şu çektiğimiz videolar falan, o yani şöyle profesyonel ekipman falan, yani kamera falanımız öyle profesyonel ekipman, hiçbir profesyonel ekipmanımız yok. Çektiğimiz videolar günlük kullandığımız cep telefonla çekiyoruz videolarımızı. Günün sonunda bunların hepsini birleştirip YouTube kanalımızda sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Yani bilmiyorum yani o şu çektiğimiz videoların doğal olduğuna, doğal halini korumasında hiçbir başka bir dokunması, başka bir kurgusu olmadan şunları paylaşacağız. Yani dediğim gibi bazen bu arada şöyle bir detay da vereyim. Bazı gezdiğimizler, bazı doğa kamplarımız yaptığımız günü zamanı günübirlik kamplar oluyor. Fırsat bulduğumuzda 2 günlük, 3 günlük zamanımız olursa, Aynen, bir işten falan şeyimiz, fırsatımız olursa 4 günlük, 5 günlük karavan oluyor.
ara bulup kaçarsak.
Bazı başka şehirleri falan, başka yerleri görmeye çalışıyoruz. Olmadığında da yani elimizden geldiği kadar hafta sonları, cumartesi, pazar günleri yani genelde yeni yerleri bulmak, İstanbul çevresinde yeni yerleri bulmak, görmeye çalışıyoruz. Dediğimiz gibi şu gördüklerimizi, şu çektiğimiz videoları sizlere paylaşacağız. Umarız siz de beğenirsiniz.
Aslında bizim ilgimizi çekiyor. Umarım sizin de ilginizi çeker.
Aynen o şekilde. Yani doğada falan yaşamayı, doğayla ilgilenmeyi, doğada olmayı çok seviyoruz. Yani biliyoruz şu doğayı falan sevenler de çok. Biz çok seviyoruz. Umarız siz de şu bizim yaşadığımızı, eğlencelerimizi, videolarımızı beğenirsiniz. Bu arada şunu da hatırlatmam gerekiyor. Bazı kamplarımızda, bazı dışarıya çıkmalarımızda sadece Elsa ile beraber oluyoruz. Ama bazılarında arkadaşlarımız da olacak. Ekip olarak geleceğiz.
Aslında onu daha çok seviyoruz. Böyle beraber olmayı.
Aynen. Aynen o şekilde eğleneceğiz ekip olarak. Gece kampları falan olacak. Hepsinin videosunu YouTube kanalımızda paylaşacağız. Umarız siz de beğenirsiniz. Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz YouTube kanalımızda.